Selam olsun, Recep ayının ikisinde vefat etti. Zehirlendi. Çünkü Ehl-i Beyt yani Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin sülalesi ya budur maktulen ya budur mesmumen. Yani bu bir kaidedir. Ve İmam Ali Hadi'yi zehirlediler. Allah rahmet eylesin, yani diyecek bir şey yok. Ama böyle güzel hadiselerden onu şeye getiriyorlar. Hani yoldan mecburi bir ikametgah bulmak lazım ona. Neden? Çünkü herkes onu ihbar ediyor. Herkes onu ihbar ediyor. Hep diyor ki işte Ali Hadi adamlar topluyor. İşte bilmem neler topluyor, silah alıyor, şey ediyor. Gidiyorlar evini basıyorlar. O zaman yani halifenin emriyle. Gidiyorlar evini basıyorlar. Yok, bir tane hasırı var. Birkaç tane kitap, kalem, kağıt, bu. Başka bir şey yok. <laughs> Yani başka bir şey yok. Neyse diyorlar bunu gözümüzün altında tutmalı. Yani çok yakın şey etmemiz lazım. O yüzden Medine'den Samarra'ya getiriyorlar Irak'ta. Çünkü Mütevekkil'in yeri orasıydı ve bir tek Mütevekkil değil, Türkler. Yani bizim Türkler zaten hükmediyordu Abbasilerin en son şeylerinde. Uzun lafın kısası oradan şey ederken hani Serseriler Hanı var. Hanıl Saalik derler. Yani işte kim şüpheli, işte affedersiniz pislik iş yapanlar, yol kesenler bilmem ne. Hani derler ya ipten kaçan şeyden affedersiniz. İşte öyle insanlar orada büyük bir han. Akşamüstü olduğu için artık burada şeyler, yani düşünsenize. Yani peygamberin torununu selamullahi aleyh imamdır ve imamı oraya indiriyorlar. Yani 10. imamı oraya indiriyorlar. Tabii ki bu bir şekilde yani daha önce planlanmış bir şey. Özellikle Fetih bin Hakan veziri mütevekkilin. Uzun lafın kısası işte orada otururken onun öğrencilerinden birisi veya her daim ondan ders alan birisi takip etmiyor. O da aynı sanki yola çıkmış gibi Medine'den bunların bir arayla peşinden şey ediyor. Geliyor işte akşamüstü oluyor. Askerler şeyler oturmuş. İmam Ali Hadi de oturmuş. Yanına geliyor. Ya diyor Bu muydu? Yani böyle bundan başka bir yer bulmadılar mı sana layık olan? İmam Ali Hadiye selamullahi aleyh. İmam Hadi de diyor ki bak bir karşıya diyor. Diyor baktım karşıya, o olduğumuz serseriler hanı diye geçen şey. Baktım diyor ırmaklar, ağaçlar, kuşlar, her şey, ceylan bile görmüş, meyveler, vildanın muhalladun hani Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yani cennetin ne vasfı varsa diyor hepsini gördüm. Diyor ben ona dalmışken bana dedi ki işte gördün mü? Diyor bir ara hemen kendime geldim. Bu ne ya? Ya imam demiş, bak demiş bizim için her yer budur. Bizim için her yer budur. Biz serseriler hanında değiliz. Onlar serseriler hanında. Yani bakın ne kadar büyük bir cümle kullanıyor burada İmam Hadi selamullah.